Hacılar selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sık sık üzerinde durduğu, böyle muazzam derecede sevabından, faziletinden bahsettiği bir sürü hadisi şerif olan hakkında muazzam bir ders var. Hazır mısınız? Hemen bir şöyle videoyu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Ondan sonra ben de size anlatayım. yirmi altıncı cüzdeyiz. Fetih suresinden bahsedeceğim. Bak, Peygamberimizin bir hadisi şerif var. Bak yemin ediyorum sadece şu hadisi şerifi okusam sonra dağılsak yeter. Bak yeter ha. Ne buyurdu biliyor musunuz Peygamberimiz Fetih suresinin indiği gece? Buyurdu ki arkadaşlar, bu gece bana öyle bir sure indirildi ki o sure benim için dünya ve dünyanın içinde bulunan her şeyden daha hayırlıdır. Bu gece bana öyle bir sure indirildi ki dünyadan ve dünyadakilerin içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Bu Sahih-i Buhari hadisi şerif ha. Fetih suresini okuyan kişi diyor, Hudeybiye ağacının altında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biat etmiş bahtiyar müminler gibi sevap kazanır diye kardeşler ifade ediliyor. İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki bir Ramazan ayıydı. Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi kim nafile kılıp namaz içinde Fatiha'dan sonra Fetih suresinden okursa Allahu Teala o kişiyi bütün sene korur diye ben size bunu üç aylarda anlatmıştım. Şimdi oraya girmeyeceğim çünkü mevzumuz değil. Bu Ruhul Beyan'da anlatılmış o kadar güzel ki. Ben size anlatmadan kanalda var bunlar. Ebu Said radıyallahu anh ve Ebu Hureyre radıyallahu anh, onların rivayeti arkadaşlar, bu namazın sonunda selam verdikten sonra on defa inna enzelnahu fi leyletil kadr. on defa Kadir suresi arkadaşlar. Ondan sonra Efendimiz'e on defa salatü selam ilave ederiz. Şimdi bu hadislerden sonra gelelim bu e, Fetih suresinin bazı özelliklerine, faydalarına, faziletlerine, sırlarına, havaslarına. Bakalım mı? Arkadaşlar her muradın hasıl olması için günde yedi defa okunursa biiznillah her muradı gerçek olur diyor. Bak kalbinden geçen duası neyse açık çek ya. Açık çek, muazzam bir şey.
Bakar mısınız? Ne isterse Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu gerçek eder. Bu Fetih Suresini ben çok biliyorum. Her gün mutlaka okuyan kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız var. Biz de okuyoruz mümkün mertebe. Günde en az bir defa okuyan kişi tüm kötülüklerden, zararlardan kendisini manevi bir kalkan içerisine almış olur. Her türlü kötülükten, her türlü zarardan Allah onu muhafaza eder bir. Her işi hayırlı olur, her işi bereketli olur. Bazı insanlar var, görürsün o kadar ballı ki adam. O kadar ballı ki. Devamlı işi gücü rast gidiyor. Hep işi yaver gidiyor yani, anladın mı? Zor bir durumda olup da bu zorluktan, bu sıkıntıdan kurtulmak isteyen kardeşlerimiz varsa değerli dostlar, Cuma gecesi yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Allah rızası için iki rekat namaz kılıp teheccüd vaktinde kalk kıl mesela. Sonra Fetih Suresi ve Salaten Tüncina duası var yani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat diye devam eden salavat-ı şerifi okusa, durumunu Rabbimize arz edip kurtuluşu için dua ederse Allah diyor o sıkıntıdan, o dertten kurtarır, refaha eriştirir diye ifade ediliyor. Savaş halinde her sabah Fetih Suresini okuyan birlikler düşmana karşı başarı elde eder. Yani bunun için şimdi bu maddeyi yerine getirmek için ne yapalım? Bir daha askere mi gidelim, savaşa mı gidelim? He? Peygamberimiz ne demişti? Küçük savaştan büyük savaşa gidiyoruz. Ya Resulallah bundan büyük savaş mı olur dedi sahabe efendilerimiz. Peygamberimiz buyurdu ki büyük savaş kişinin nefsiyle verdiği savaştır. Bunu biliyor musun sen? Kişinin nefsiyle verdiği savaş. E şimdi illa savaşa gitmene gerek yok. Nefsin seni ele geçirmiş, her istediğini yaptırıyorsa arkadaşlar lütfen bak siz de her sabah bir tane Fetih Suresi okuyabilirsiniz. İnşallah. Sevabı, fazileti çoktur. Bir kağıda böyle gül suyuyla, misk ile, safranla karışım bir mürekkep hazırlayıp üzerinde kağıda yazıp taşırsanız var ya, o kendinizi korumaya almış olursunuz. Düşman şerrinden, fakirlik zilletinden, zarar ve ziyandan emin olursunuz. Yazılıp mesela bir iş yerinin kapısının üzerine koysa bu Fetih Suresini, Her günde bir defa okusa o okuduğu yerin, astığı yerin hayrı, bereketi, saadeti öyle artar ki inanamazsınız. Kısmetim kapalı, ben niye evlenemiyorum, görücülerim geliyor, bakıyorum, ediyorum, konuşuyorum. Ya tam evet bu oldu herhalde diyeceğiz bu sefer. Bir pürüz çıkıyor diyor, iş bozuluyor. Kısmeti kapalı olan kızlar, hanımefendiler, siz de yine temiz bir kağıda e, safran, misk, böyle karışımı güzel bir e, mürekkepten bu sureyi yazar, rüzgar değen bir yere, mesela bir ağaca assa diyor, Allah'ın izniyle ona hayırlı bir zaman içinde bir kısmet çıkacaktır şeklinde arkadaşlar ifade ediliyor. Zayıf bir kimse bu sureyi çokça okursa Allah onun elini güçlendirir. Sıkıntıda olan okursa Allah Celle Celaluhu onun işlerini kolaylaştırır. Borçlu olan bol bol okursa borcu ödeme imkanına kavuşur diye ifade ediliyor. Yani bu sure arzulanan herhangi bir şeye kavuşmak için okunur. Bir, yalnız okuma şekli üç gün yirmi bir veya yirmi dört defa okunur arkadaşlar. üç, beş, yedi gün içinde de bu sayının tamamlanması olabilir. O da artık sizin samimiyetinize göre değerli kardeşler. Yani maddi manevi sıkıntılardan e, güzel bir şekilde kurtulmak istiyorsak bu testleri, ilaçları işte kullanacağız. Hastalık varsa, dert varsa çözüm için Allah'a yalvaracaksın. Ailevi problem var, konuşacaksın. Bir yandan da dualarını okuyacaksın. Kardeşler, bakın bu sure arzulanan herhangi bir şeye kavuşmak için okunur. Allahu Teala borçlu olan bir kişi okusa borcunu ödemeye imkan verir. Zayıf okusa bu sureyi güçlenir. Sıkıntıda olan okursa Allah Celle Celaluhu onun işlerini kolaylaştırır. Anladın mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece diyor okumaya devam etse rüyasında peygamberimizi görür. Bak ne kadar önemli, gördün mü? Bu sure değerli kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de İnna fetahna leke fethan mubina diyor. Biz sana bir apaçık fetih ihsan ettik diye söylüyor. Yani çok önemli faziletleri var bunun. E, borçtan, dertten kurtulmak anlamında sıkıntı neyse Allah'ın izniyle kardeşlerim, e, böyle hani tabiri caizse zınk diye. <laughs> Anladın mı? Ya çok önemli, çok önemli. Çıbanlara, yaralara mesela yedi gün okusa diyor Allah'ın izniyle Allah şifa verir diye ifade ediliyor kardeşlerim.
Allah-u Teala cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar yardımcısı olsun. Bu güzelliklerin nurundan, feyzinden bizleri ayırmasın. Değerli kardeşlerim, sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.